Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar çok istediğiniz serilerden biri Modlu Survivor. Yani ne bileyim, ismini silah şeyi koyacağım ben. Evet arkadaşlar, istediğiniz modlardan biri çerez. Ben bu serimizin ismini koyuyorum. Ne bileyim valla. ÇerezCraft arkadaşlar. Arkadaşlar yine chest'te bir şey bulduk biz. Oyundaki modlar çok değişik. Tabii chest'ten kazma mazma çıkarsa görmüş olduğunuz gibi. Mesela balta çıktı. Altın balta. Altın zırh. Bundan. İki tane de çakmak çıktı. Gerçekten güzel çakmaklar çıkmış. Demir parçalarını da şöyle bir birleştirelim. Atalım cebe. Hop, bu da gitsin. Bu da buraya gitsin. Dar hemen zaten şeyimiz çıktı. Baksanıza arkadaşlar. Yani böyle güzel yanları var. Şu kıyafet özellikle çok değişik duruyor üstümde. Oha! Çok güzel duruyormuş lan. Yani dedim ki artık dedim. Bir de çok hızlı kuruyor arkadaşlar. Baksanıza. Ama arkadaşlar ne bu hızlı kuruyor. Peki ama şeyi değiştirdiğimiz için bu çok hızlı kırılıyor arkadaşlar. Yani bu da altından yapılan bir balta. O yüzden siz daha kılıçları görmeniz geçer. Kılıçlar çok iyi. Ben bir tane crafting table yapacağım. Hop. Atalım hepsini, cepte kalsın şöyle. Görmüş olduğunuz gibi crafting table da çok değişik. Baksanıza şu crafting table'a. Harbiden çok değişik. Hemen bunu yapalım. Ya. Gördünüz mü? Şimdi bu bir tane bundan yapacağız.
Evet. Aa, ama yok. Tamam, bir tane bundan yapalım. Bir tane de kürekten yapalım. Tamam. Ben harbi salağım ya. O kadar şey yaptım, malzeme yaptım. Şeyi unuttum. Balta yapmayı unuttum ya. Evet. Bu da arkadaşlar tahta baltamız. Şimdi şöyle bir sıralama yapalım. Hop, bunları buraya bir atalım. Şöyle ihtiyacımız olduğunda. Şu anda bakar mısınız? Mesela tahta kılıç çok değişik. Kılıç dediğim yani buna ne deniyor? Ne denir artık? Vallahi bilmiyorum ama çok güçlü arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Aldığım yani bu mod paketi harbi işe yaradı. Abi mod paketini bize verecek misin diyenler olursa arkadaşlar vermeyeceğim. Ama şöyle bir şey olacak. Zaten yanıma aldığım kişi sizinle paylaşır mod paketini. O yüzden arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız yani like atın, abone olun ve canımı yiyin. Bakın bunlar da hızlı kırıyor. Arkadaşlar vallahi modlu survival gelince bir yandan da şaşırdınız değil mi? Başka öyle silahlar geldi oyuna. Birazdan zaten silahları buluruz gençler. Kar varsa yani buluruz. Kar. Yok. Şimdi crafting table'ı koyalım. Hop böyle, hop böyle. Böyle bir şey koyalım. Bu arada şey daha çok değişikmiş ha. Baksana bir buna bak, bir buna bak. Bu daha değişikmiş. Bakalım bu nasıl kırıyor? Hızlı mı kırıyor? Bayağı bir hızlı kırıyor. Evet. Arkadaşlar gidelim karşıdan silah toplayalım. Karşıda silah bulabiliriz.
Bir dakika şuradan. Lan. Aa doğru, benim üstümde zırh var. Bir de arkadaşlar bu zırhlar sizi aniden iyileştiriyor yani. Ve bunların arkadaşlar güçleri de gitmiyor. Sadece zırhların güçleri gitmiyor gençler. Çok iyi bir mod. Valla ben böyle bir mod paketi görmedim. Az önce görmüş olduğunuz gibi yüksekten aşağı atladım. Direkt canım yenilenmeye başladı. Oğlum hadi ya, bir şuradan silah alacağız haydi. Abi nasıl alacaksın diyeceksiniz. G-mod'dan falan değil. Şurada var hemen silah. Onları gidip alacağım. Bekleyin. Anda kaç tane yere tırmanacağım ya. Çok yoruldum. Lan video ne kadar hızlı bitti. Neyse ben bunu 11 dakika falan çekerim gençler, merak etmeyin. Aa buradan yol varmış ya lan zaten. Bekle. Hop böyle. Hop böyle böyle. Bekle. Hop şöyle şöyle. Hadi bak o kadar yüksekteyim haydi. Şimdi karı niye toplayacağımızı anlayacaksınız gençler. Ama onun için şuraya gitmem lazım ya. Heh. Evet şuradan toplayacağız. Orada var harbiden. Ya bu sefer direkt bunları kullanacağım. Arkadaşlar bekleyin, şimdi birazdan size silah modunu da tanıtacağım. Ama bunları kırmamız lazım. Hop böyle. Valla dedim bugün video atmayayım dedim. Konu fikri yok dedim. Bir anda aklıma modlar geldi. Bekleyin hemen bir saati gündüz yapalım. Hop böyle, hop böyle.
Şimdi bakıyorsunuz hayretle. Dıt dırıt dıt. Dıt dırıt dıt. Şimdi arkadaşlar elime silahımı alacağım. Şöyle bir AKM'miz var elimizde. İstiyorsanız gençler AKM ile bir tavuğu öldürelim hemen. Diğerlerini de öldürebiliriz. Lan! Oğlum kaçmasana lan. Sık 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 sık. Oğlum bitti lan. Mermimiz bitti. Bu kazma da sana tek atar. Daha böyle silahlarımız daha bol. Gençler haberiniz olsun. Yalnız zırha baksanıza, çok iyi zırh. Bir de atlayınca galiba canı gitmiyor. Hemen bir yerden atlayalım mesela. Yani canı gitmiyorsa bu mod paketi gitmiyor gençler. Yani bu zırhları yaptığınız anda kırılmazlığınız oluyor. Bir de arttıradan can yeniliyor hemen. Allah. Aa, yine başa döndük ya. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün videodan da bu kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.